Sivas Yıldızeli Güneykaya Beldesi Tanıtım Gönüllüsü. Evet kıymetliler, sizlerle yine beldemizin büyüklerini ziyaret ediyoruz.
Bir tabela. Birinci daha dur.
Evet amca, hayırlı günler.
Sağ olasın Allah razı olsun.
Tamam mı olacak? Geçin
Şöyle bir kendimizi tanıtalım mı, isim soy isim?
Para yok.
Buyur, rahatsız olma.
Çünkü para olmaz.
İsim soy isim.
İsmim Duran Kondu.
He, kimgil bu caminin dernek başkanı?
Caminin dernek başkanıyım. Evet.
Beyaz, Günaltay Beyaz Cami Dernek Başkanı.
Gü- Günaltay Beyaz Cami Dernek Başkanı. Maşallah. Bizim belde sakinleri dernek başkanı olmuşlar birkaç camiye.
Allah'a şükür.
Evet, Mevlam kabul eylesin.
Sağ ol Allah.
Yusuf rahmetli de dernek başkanıyken vefat etti sizin köylü.
He, evet. He, değil mi?
Güdemiki oğlunun babası.
Onunla burada bir takım işler yaptık.
Anladım. Evet, Allah kabul
Allah razı olsun
Çok
etsin.
devlet olsun.
çalışma oldu. Çok Allah'ım.
Allah kabul etsin.
Bu da yardımcımız.
Maşallah. Allah razı olsun.
Konya'da.
Size kimgil derler dayı?
Karamergi, Topal Osmangil derler.
Topal Osmangil. Tamam.
Topal Osman'ın Duran derler yani.
Yaş kaç oldu?
Yaş yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz maşallah, ama yine iyi, dinçiz yani.
İyi iyi
Allah'a şükür.
Dinçiz. Evet evet, güzel.
maşallahı var, maşallahı var.
Baban iyi bilir baban.
Evet.
Söylesen, ben ona telefon ediyorum bazen.
Aslında az kalsın
Evet.
Babana.
Evet.
kilitledim ha.
Telefon numarası var bende.
Var anahtar kilitlersen açar.
Evet, çok güzel. Peki dayım, e, köyden gurbete ne zaman çıktık?
yetmiş yedide.
bin dokuz yüz yetmiş yedide İzmir'e mi geldik? Kazma kürekte mi çalıştık? Ne yaptık?
Burada kazma kürek aldık. Sonra kombürü şey kombürüsü aldık. Kombürüsünden sonra kamyon aldık.
Evet. İş, işi
Bunlarla uğraştık yani.
Sırayla gitti.
büyüttünüz yani.
Evet. <laughs>
Evet, çok güzel. Buraya gelip artık hep İzmir'de mi kaldınız yoksa köye tekrar döndünüz mü?
Hep burada kaldım İzmir'de.
He, yani geldiniz sonra burada kaldınız.
Otur bakalım.
Ne zaman gelmiştiniz tarih olarak?
Buyur.
Buraya tarih olarak hangi tarihte gelmiştiniz İzmir'e?
İlk mi? Be Bekar mı?
İlk
Yoksa
Evet.
gelişi.
evle mi?
Evle, evle.
Evine yetmiş yedide geldim. bin dokuz yüz yetmiş yedide.
Hmm, maşallah güzel. Yani epey erken gelmişsiniz yine.
Evet.
Epey zaman olmuş.
Çoluk, benim çocuklar yoktu yani.
Evet.
Hep burada çocuklar. <laughs>
Hadi hayırlısı. Beldede sizin eviniz ne tarafa kalıyor?
Şimdiki evimiz mi?
He, köydeki, köydeki.
Hemen bakkalların altında. Köydeki evimiz e, Muslih'i biliyorum. Dursun'u.
E, evet, evet.
Dursun'u biliyorum. Benim bacanağım o.
Evet, evet Dursun dayı.
Onun evinin hemen yanında o ara sokakta.
He, o aradan kondu şeye konduların oraya çıkıyoruz yine.
Hemen yakında. Kondu bende kondu yok işte orada.
Yok tamam, yani o Mehmet miydi?
<laughs> Mehmet daha yukarıda biraz. O, o yeni aldı o evi. Bizim biraz daha aşağıda.
He.
Dursun'un evinin karşısında, o arada.
He. Tamam, yani siz onlarla aynı kabilesiniz.
Aynı kabileyiz evet.
He, evet, çok güzel, çok güzel. Buraya geldiniz, burada devam ediyorsunuz. Şimdi kendinize camiye vakfettiniz, bu camiye.
Evet. Burada evet.
Dernek başkanı olarak.
Burada hiçbir şeyimiz olmayandan geldim ben buraya. Bir, tek, bir kat yatağı var.
Evet.
Hanımını aldım, bir kat yatağı aldım, buraya geldim. Allah'a çok şükür çalıştık, ettik.
Şimdi
Çoluğu çocuğun eğini falan yaptık. Düğününü ettik, eğlendirdik.
evet.
Şimdi kendi başımıza kaldık.
Yani şimdi geniş bir aile oldunuz. Kaç çocuk oldu amcam?
Evet. Üç tane oğlan var.
Maşallah.
Bir de ben varım işte.
<laughs> Evet, evet, evet. Çok, çok güzel.
İki de kız var.
Mevlam hayırlı uzun ömürler versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Amin. E, bu kadar sene fani dünyada koşturduk. Bir sürü tecrübe kazandık. Böyle unutamadığımız bir anımız var mı? Yani yaşadığın işte geldin gurbette veya köyde böyle ama unutamıyorsun. Böyle bir anı var mı kısa?
Memlekette anılarımız çok oldu.
He, mesela bir tanesini anlatalım mı?
<laughs> Memlekette oldu. Memlekette bir seyahatimi dağda oldu, ormanda.
Evet. Tamam.
Mandayı kaybettim.
Evet.
Kömüş kaçtı, kayboldu. Bulamıyorum. Ee, arıyorum. İki üç gün aradım öyle. Sarıgöl'e indim. Ta Sarıgöl'de Sarıgöl diye bir köy var.
He. Evet.
Tokat'a bağlı. Al. Oraya indim. Üstten aşağı iniyorum böyle köyün içine. Damda kadınlar oturuyor. Kardeş dedi, orada köpek var ileride.
Evet.
Dikkat et kendine dediler.
He.
Ben de dedim ki bağlı mı dedim. Bağlı dediler. E, bir şey bağlıysa bir şey olmaz dedim.
Evet.
İndim yürüyordum, hayvan ceviz ağacında hayvan bir atladıydı. İpi kopardı.
Allah Allah.
İpi kopardı, ellerini ön ayaklarını benim omzuma. Ben de kaçtım, böyle karşıladım. Gırtlağımdan böyle.
Oo, cesur davrandınız yani.
Karşıladım. Ben o zaman güçlüyüm, çok güçlüyüm.
He.
<laughs> Gırtlağına karşıladım.
Evet.
Dıştan bize sarma dediler. Sarmayı vurdum buna sırt aşağı.
Evet.
Yatırdım.
Evet.
Üstüne uzandım. Bırakmıyorum gırtlağımı. Bıraksam beni parçalayacak.
He.
Çok bayık bir hayvan.
He. Zalim da yani öyle mi hayvan?
Çok sonra arka ayaklarından burada gömleğimi falan hiç koymadı, bütün parçaladı.
He.
Ben bırakmıyorum.
Hmm.
Kadınlar geldi, kadınlar da alamıyor hayvanı.
Evet.
Oradan bir yerden bir ihtiyar adam çağırdılar. Geldi adam, elini buradan ipini buraya soktu. Ot doğruyor, onu aldı. Ben kaçtım, bir eve girdim hemen. <laughs> Kadar bir eve.
Evet.
O anım çok felaket.
Öyle bir durum yaşadınız yani.
Öyle bir durum yaşadım.
Onu unutamıyorsunuz.
Evet, hiç unutamam onu.
Evet, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Paylaştığınız için çok sağ olun. Peki amcam, e, insanlara izliyorlar şimdi videomuzu. Onlara tavsiyeniz var mı? Gençlere olsun, ticaret yapanlara olsun.
Ne gibi?
Ne, yani neye dikkat etsinler? Nasihat babından ne dersiniz?
Ben en fazla dürüstlüğe gayret dikkat ederim. Dürüstlük benim için en bir şey.
Evet.
Önde gelen. Haksızlığı hiç sevmem.
Evet.
Hiç haksızlığı hayatta sevmem. Ben şimdi, ben eskiden, yani herkes bu başından geçmiş. Ben oyun da oynuyordum eskiden.
Evet.
Bak oynuyordum, doğru söylemek lazım. Bu emekli falan olmadan.
Evet.
Hile olduğu vakit hileye hiç kızardım. Hayatta hile yapmadım.
Evet. Evet.
Hileye de çok kızardım. Yani bunları hiç haksızlığı sevmem yani.
Yani her yerde haksızlık olmasın diyorsunuz. Ne olursa olsun.
Olmasın, olmasın. Ne olursa olsun haksızlık olmasın.
Evet. Tamam. Peki teşekkür ederiz amca. Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet kıymetliler, Güneykaya'da doğulur, İzmir'de yaşanır.